Yeah. Psikolojik sıkıntılar EP. Motherfucker. Yeah. Karamsar günlerin içinde vardı bir hayat. Midemi doyuran bir parça ekmek var, o da bayat. Bir gün dilek tutarsın, yıldız ise kaymaz. Hayatı dost bellersin ama seni adamdan saymaz. Her gün kader deyip vazgeçmek zorunda kaldım. Yaşamaktan bıktığım için içimde şeytan vardı. İçim içimi yiyip durdu, ket vururdu ruhum ama yaşam bir yangın ama tek benim ütopyam yandı. Hayır, ayıp değil mi hayatım bana yaptıkları, yaktıkları hayallerim, buna ne gerek vardı? Adımlarım geriye doğru, ileri bakamaz yüzüm. Gözüm biraz karardı, eski ben gözümde canlandı. Cehennem ateşinde yanan boş günlerim oldu. Dondu bakışlarım, yanında gözüm doldu durdu. Sordu bana sen kimsin, ben kendimi bulamıyordum. Damarımdaki kanı hissettim, midem ise bulanıyordu. Kafam allak bullak oldu, yorgun göz bebeklerim. Sarıldığım yılan boğdu beni, unut dedim kendini. Umutlarım tükendi, tüm uykularım sahteydi. Karanlık odamda geçti tüm monoton günlerim. Satırların içinde hayattan birkaç parça söyle. Öyle böyle geçen zamanda acımasız öyküler bende. Azrail baş ucumda, mutluluğum kaldı geride. Kaleme her dokunduğumda kan bulaştı elime. Meyyit neden bu kadar karamsarsın, anlat bana lütfen. Bu kadar karamsar olmak için gerek yaşamı görmen. Ya da kadere boyun eğmeyi her dakika hatırlaman. Ya da boş ver, Meyyit adını hatırlama. Neden yaşıyorum anlamıyorum hala. Boş ver, sözlerimde arama bir mana. Kahpelerin bıçakları saplandı sırtıma. Boş ver Meyyit, bunları unutsana.